Merhabalar. E, blog derslerimize böyle aklımıza estikçe çeşitli videolar ekleyeceğimizi söylemiştik. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Örneğin yeni bir kullanıcı kayıt olurken biz şifrelerimizi veri tabanında nasıl tutuyorduk? Standart olarak tutuyorduk. Yani şifreyi ne giriyorsa aynısını, birebir aynısını tutuyorduk. Tabi bununla ilgili çeşitli yöntemler var. Bunlar da nedir? Şifreleri çeşitli algoritmalarla kripto ederek şifrelenmiş bir şekilde, yani şifreyle şifreleyerek veri tabanında tutmak. Ee, olası bir e, veri tabanından işte ele geçirilmesi durumunda kullanıcının güvenliğini sağlamak veyahut da işte daha değişik sistemlerde yine kullanıcıların güvenliğini sağlamak maksadıyla bu şekilde kullanılan e, algoritmalarda güvenlik açısından yapılan işlemler. Şimdi ilk olarak biz de neyi kullanacağız? Crypto nokta helpers'ı kullanacağız. Crypto Helper'ı kullanacağız. Öyle söyleyeyim size. Bu da neyin altında? Yine system nokta web nokta helpers'ın altında bulunuyor. Tabi bundan önce biz şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Benim proje, yani bu proje için, M V C blog projesi için konuştuğumuzda biz oluştururken veri tabanımızı ne yapmıştık? Standart e, nvarchar yirmi olarak e, bırakmıştık biz şifre alanını. Bunu gelip buradan veri tabanımızdan sağ tıklayıp şu şifre kısmını nvarchar işte kullanacağınız şifreleme algoritmasına göre e, yani sizin girdiğiniz veriyi kaç karakterde şifrelenmiş bir biçimde şifreliyor onu belirtmek açısından e, ona göre uzunluğunu verirsiniz. Ben standart olarak yüz verdim burada. Burada yaptığım değişikliği tabi ne yaptım? Bir de gelip modelimin içinde üye klasında ne yaptım? Buradaki şifre alanının maksimum uzunluğunu da yüz yaptım. Yani tekrardan model oluşturmaktansa gelip buradan eşitlemiş olduk. Bu işlemi tamamladıktan sonra e, işlem neye geldi? Şifremizi login olurken veyahut da kayıt olurken şifrelemeye. Şimdi biz şurada bir tane üyeden bir tane üye diye bir parametre alıyorduk ya da model getiriyorduk. Sonrasında biz bir de ne yaptık? String şifre dedik. Şifre olarak nereden gelecek bize? E, login kısmından. Yani şuradan zaten bize geliyor bu parametre. Şifre parametresi bize geliyor.
Sonrasında bu şifre parametresini e, M D pass, M D beş pass diye crypto nokta hash deyip bu şifre parametresini M D beş şifreleme ile bu şekilde şifreledik. Ee, şöyle söyleyeyim size. Yine kripto nokta yazdığınızda, kontrol nokta dediğinizde zaten eğer gelmiyorsa bu şekilde yukarıdaki isim uzayına bunu eklersiniz. Sonrasında şuradaki metotları görmenizi e, isteyeceğim. Şunların hepsi işte bir çeşitli şifreleme algoritmaları. Şunlar. Biz hash'i kullandık. Şifre M D beş. Burada da zaten şöyle yaptığınızda mesela şifreyi e, hashleyeceğiz. E, ondan sonra ne diyor? E, string algoritm, yani hangi algoritmayla e, şifreleyeceğimizi soruyor. İşte S H S H A iki yüz elli altı, S H A bir veyahut da işte iki yüz elli altı gibi şeyler yazabilirsiniz. Biz M D beş olarak bırakıyoruz burayı. Bu şekilde bunu bir şifrelemiş oluyoruz. Şurada nokta dediğimizde verify hashed password'de bunu doğrulamamızı şey yapıyor, sağlıyor. True ya da false değer geri döndürüyor. Şimdi bunu da bunu yaptıktan sonra şu e, yani gel, girilen şifreyi M D beş pass değişkeninin içerisinde şifreleyerek attığımızda, M D beş algoritmasına göre şifreleyip attığımızda ne yapıyoruz? Bize bir tane ne lazımdı? Kullanıcı lazımdı, değil mi? Sonrasında gelip şu kullanıcı kısmına diyoruz ki şifre eşittir M D beşteki şifre ise diyoruz. E, giriş yapması için buradaki kısım. Neden? Çünkü zaten biz artık veri tabanına kayıt olurken kullanıcımızı e, şifrelemiş, şifrelenmiş bilgisini e, oluşturuyoruz. Şifrelenmiş bilgisine göre doğrulama kısmını oluşturuyoruz. Bu login kısmı tabii ki bu işin. Login kısmında bunu yapıyoruz. İsterseniz şöyle aşağı doğru indiğimde kullanıcıyı oluşturma kısmında yine aynı şekilde string şifremizi istemişiz. M D beş pass eşittir şifre demişiz. Üyenin şifresini kaydederken şurada yetki I D'den hemen sonra zaten kodları yazmışsanız burada yine göreceksiniz. Üye, üye nokta şifre demişiz. Eşittir crypto nokta hash M D beşi kriptola e, M D beş algoritmasıyla kriptola üye nokta şifreye ata, ondan sonra işte veri tabanındaki değişikliği kaydet. Düzenlemede de aynı mantık var. E, düzenlenecek üyeyi bulduktan sonra şu kısımda yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Üye nokta şifre eşittir kripto nokta hash nokta M D beş şuradaki oluşturduğumuz değişkene yine atıyoruz. Şu yukarıda o değişkeni tanımlayıp atıyoruz. E, sonrasında da bu işlemi yaptıktan sonra da kullanıcı girişi yapmak istediğimizde ne yapıyoruz? Bir sefer kullanıcı bilgilerimiz mesela oluştuğunda şöyle sağ tıklayıp edit top iki yüz rows diyeyim.
Şu şekilde bizim için oluşturuyor. Hatta şöyle yapalım. Daha anlaşılır olması açısından. Bu kodları bu şekilde e, yazdıktan sonra projenizi çalıştırdığınızda proje üzerinde göstermemiz daha mantıklı olacaktır. O yüzden yaptım. Deneme amaçlı bir tane kullanıcı oluşturalım. Şifremizi nasıl oluşturup devam ettiğini ve nasıl giriş yapabildiğimizi görmemiz açısından. Evet, şimdi şuradan sıfırdan bir kullanıcı kaydedelim. Tarık diyelim. Mail olarak tarik et tarik nokta com olsun. Kullanıcı adımızı da gerçi Türkçe karakter kullanmamamız daha doğru olur. Şifremiz ne olsun? Tarık ya da sadece bir iki üç olsun. Öyle diyelim. Standart. Ad soyad Tarık Sağlam diyelim. Bir fotoğraf seçelim. Varsayılan olarak gidip kendiniz seçebilirsiniz. Üye ol dediğimde üye işlemini tamamladı ve gidip Tarık'a giriş yaptı. İşlemleri tamamlayıp şöyle baktığımızda şuna hayır diyorum. Tarık kendi profiline girdiğinde artık şifresi şurada şifrelenmiş bir biçimde geliyor. Ki şurada da zaten yeniden sorgumuzu çalıştırdığımızda M D beş şekilde şifrelenmiş halde geliyor şifre. Yani artık standart şifre olarak değil, şifreyi de şifreleyerek saklıyoruz. Bu da kullanıcı bilgilerine erişmede veyahut da şifresine erişmede bir güvenlik önlemi. Bu şekilde şifreleme işlemini halletmiş oluyoruz arkadaşlar. Şurada şu profil sayfasında mesela yine ne gibi değişiklik yapmamız gerekiyor? Bu bir daha geri dönülemez bir şekilde şifreleniyor. Öyle söyleyeyim size. Ancak işte çeşitli bunun karşılığını, mesela bir iki üçün karşılığını kendi veri tabanınızda tutup eğer bir iki üç girilmişse işte ya da şu girilmişse, şu kod girilmişse işte bunun karşılığı budur deyip ancak bu şekilde gelip buraya tekrar normal şifresini yazdırabilirsiniz. Ama buna gerek yok. Çünkü neden? E, şifremi unuttum uygulamasıyla tekrar şifreyi sıfırlatabilirsiniz. Mesela neyi isteyeceksiniz? Mail adresini, e, kullanıcı adını isteyeceksiniz. Şifreyi sıfırlatacaksınız bu şekilde. Bunu yapabiliriz. Yapılabilir. Öyle söyleyeyim. Tabi araştırmak gerekiyor. Nasıl yapıldığına dair birden fazla yöntem vardır. İlerleyen zamanlarda bunu da yaparız. Ama bu şekilde verilerinizi şifreleyerek veri tabanında saklayabilirsiniz. Son, son kez tekrar etmek gerekirse Ne dedik? Şu zaten eklememiz gerekiyor isim uzayımıza, kütüphanemizi. Bunu da nereden yüklüyoruz zaten biliyorsunuz. Manage NuGet paket yöneticisinden gidiyorsunuz. Web Helper yazıp oradan Microsoft Web Helper'ı projenize dahil ediyorsunuz. Sonrasında e, gelip buraya using system nokta web nokta helpers dediğinizde e, dahil etmiş oluyorsunuz. Sonrasında işte kripto yazdığınızda veyahut da onun altındaki diğer başka e, sınıfları kullanmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi burada ne yaptırmış olduk? Buradaki yöntem, biz girilen e, şifre bilgisini tekrar hashleyip bu şifre bilgisinin istediğimiz, yani giriş yapmak isteyen kullanıcının e, veri tabanındaki şifre alanıyla eşletip eşleşip eşleşmediğine baktık. Eşleşiyorsa zaten doğrudur dedik. Yani şifrelenmiş iki bilgiyi eşleştirdik. Bu şekilde giriş yaptırdık. E, kullanıcıları kayıt ederken de yine bahsetmiştim. Şu şekilde ne yaptık? String bir şifre parametresi geldi. Üye nokta şifreyi ne yaptık? İşte standart olarak üye modelimize gönderdiğimiz şifre değil de kriptolayarak gönderdik. Edit kısmını da yine aynı şekilde kriptolayarak gönderdik. Hatta şurada şöyle yaptığınız zaman profile girip güncelle kısmı dediği zaman üye şu bilgi geliyor. Mesela burada neyle bitmiş? dört B yetmiş ile bitmiş. bir iki üç demiştik değil mi? bir iki üç dört beş altı diyelim mesela buna. Güncelle dediğimde yine aynı şekilde gelip dört B yetmişi şöyle execute dediğimizde farklı bir e, şifreye dönüştürdü burada. Bu da e, sanırım otuz iki e, karakterden oluşan bir e, şifreleme yöntemi. Dediğim gibi bu şekilde şifreleme işleminizi halledebilirsiniz. Şuradaki değişik algoritmaları da kullanabilirsiniz. Crypto nokta hash, işte crypto nokta S H bir vesaire falan filan. İnternette bunlarla ilgili çeşitli kaynakları da bulabilirsiniz. Ama temel manada bu şekilde şifreleme işlemini halledebilirsiniz. Umarım işinize yarar. Sormak istedikleriniz olursa videonun altında sorarsınız. Ee, sonraki videolarda inşallah şeyi de yaparız. Ee, şifre hatırlatma kısmı, şifremi unuttum ya da şifre resetleme tarzında bir şey yapabiliriz. Ee, tabi burada şifreyi resetleme daha mantıklı bir e, seçenek olarak duruyor. Şifre resetleme işlemini e, inceleyip tekrarına bakarız arkadaşlar. Sonraki videolara doğru görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.